Programda ifade etmiştim Sayın Kılıçdaroğlu konuşmadan önce. Bence doğru bir hamle yaptı Sayın İnce. Yani aşağı yukarı hani böyle bir şey yapmasını muhtemel görüyordum zaten. Tabii şöyle, bu seçimin kaderinde bana göre çok etkin bir rol oynayacak. Bu seçimi ilk turda bitirme anlamında çok önemli bir adım olduğu kanaatindeyim bu saatten sonra. Ama daha önemlisi şu, Millet İttifakı bileşenlerinin şu saatten sonra hiçbir bahaneleri de kalmamış oldu. Bu arada onu da söylemiş olalım. Yani siyaseten bir hakkı teslim söz konusu olacaksa bu saatten sonra şu anda karşılarında aktör olarak yani içeriden diye şikayet ettikleri hiç kimse yok. Dolayısıyla bu saatten sonra çok senfoni halinde olabildiğince beraber hareket eden bir dil oluşturarak
Dondu mu arkadaşlar? Dondu.
yani bu bir iki günlük süreci omuz omuza aşmaları gerekiyor.
Evet. Buyurun, buyurun Mehmet Ali Bey.
Ben bu saatten sonra zaten çıkan verilerin bize gösterdiği, bizim de kamuoyuyla paylaştığımız veriler var. O veriler üzerinden de değerlendirme yaptığımızda bu işin artık büyük oranda da bitmesinin daha muhtemel olduğu bir döneme girdiğimizi ifade edebilirim. Bunu da burada söylemiş olayım bunu. Şimdi ya bütün partiler kendi tabanlarını bilgilendirirler. Bugünün iletişim çağında bu anlamda ciddi bir sorun olmasını muhtemel görmüyorum. Önce onu ifade edeyim. Son derece hızlı bir şekilde bu bilgilendirme yapılır. Yeniden pusula basılmasını muhtemel görmüyorum. Çünkü süre çok daraldı, yetişmez de. Şu anda bildiğim kadarıyla Yüksek Seçim Kurulu baskı işini tamamladı ve tüm Türkiye'de göndermiş durumda. Dün bir görüşme de yapmıştım. En geç Cuma günü bütün Türkiye'de bütün seçim bölgelerindeki sandık görevlileri, sandıkların olduğu yerlere oy pusulalarının ulaşacağı ifade edilmişti. Bu saatten sonra bu çekilme konusunda medyada ciddi bir bilgilendirme yapılır ve bir sorun da çıkmaz. Burada Millet İttifakı'na düşen ciddi bir birazcık daha farklı bir çalışma yapmaları gerekiyor. Muharrem İnce'nin adaylıktan çekildiğini bütün kitleye, bütün Türkiye'ye duyurması gerekiyor. Güçlü şekilde duyurması gerekiyor. Çünkü yani süre çok az ve işte medya imkanları var. Bunlar üzerinden hemen bunu sağlamaları gerekiyor. Ama bir şey daha var. Muhalefetin şu anda Muharrem İnce'nin önümüze koymuş olduğu bir şey var. Bir FETÖ kumpasları zincirinden bahsetti Sayın İnce. Dolayısıyla bu FETÖ kumpaslarının da Türkiye'de temizlenmesi adına beraber hareket eden bir fotoğrafı toplumun önüne koyması gerekiyor. Çünkü toplum bu yapıdan da son derece rahatsız. Yani Farklı şeylerden rahatsız olduğu gibi bu tür şeylerden de rahatsız. Çünkü her zaman toplumun karşısına böyle şeyler çıkarıyorlar ve Türkiye siyasi iradesinin şekillenmesinde bir şekilde etkili oluyorlar. Buna bazen siyasiler de ciddi anlamda alet oluyorlar. Yani her anlamda söylüyorum, iktidar, muhalefet, her kimse sonuç itibarıyla. Dolayısıyla bu tür Türkiye'de demokrasinin yeniden rayına girebilmesi için, Türkiye'de demokrasiye dışarıdan müdahalelerin her türlüsünün bir bütün olarak önünün kesilebilmesi için bir irade beyanını ortaya koymaları gerekiyor. Vatandaş, toplum genel anlamda yıllar içinde yaptığımız araştırmalarda bu tür dışarıdan müdahalelere toplum ciddi şekilde rahatsızlığını ifade ediyor. Bunu da ifade etmek gerekiyor. Dolayısıyla şu andan itibaren hani söyleniyor ya işte altılı masa, eğer buna bir yedili masa söylenecekse Memleket Partisi bu anlamda bir verdiği desteği itibariyle, özellikle Sayın Muharrem İnce verdiği desteği itibariyle ciddi bir imkan sunmuş oldu. Efendim oy oranları şuydu buydu ayrı mesele ama artık bir bahane kalmadı. Yani Türkiye'de bir iktidar cenahı var, bir de karşısındaki bir bütün olarak muhalefet cephesi var. Muhalefetin bunu değerlendirmesi herhalde yani çok kolay, çok mümkün, bir fırsatı önlerine çıkardı diyebiliriz.